Yeni tanı konanlarla iyileşen hasta sayısı birbirine yaklaştı. Son 24 saatin verilerine göre 987 kişide virüs tespit edildi. 1021 kişi iyileşti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu tabloya dikkat çekti. Yeni iyileşen vaka sayısıyla yeni tanı konan vaka sayısı birbirine yakın. Virüs gücünü hatalı iyimserlikten alıyor dedi. Virüsün etkisi azaldı yanılgısıyla tedbirleri terk etmeyin uyarısı yaptı. Son 24 saatte 17 kişi ise virüsle savaşı kaybetti ve yaşamını yitirdi. Son 24 saatte yapılan test sayısı 50 bine yaklaştı. 49.190 test yapıldı. Bu sayıyla birlikte toplam test sayısı 2,5 milyonu aştı. Yoğun bakımda 643 hasta var. 266 hasta makineye bağlı olarak tedavi ediliyor. Toplam iyileşen hasta sayısı ise 147.860. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şimdiye kadarki hastaların %85'inin iyileştiğini söyledi.